Sağ olasın kızım. Sen de geldiğinden beri hiç oturmadın.
Selim Bey oğlum. Köşedeki kuyumcu dükkanı seninmiş, hayırlı olsun. Nasıl bari? İş oluyor mu mahallede?
Tabii yani arkadaşlarla bizim ortak orası.
Hı.
Geçinip gidiyoruz işte ya, kazanıyoruz.
Vallahi biz memurduk. Ne uzadık, ne kısaldık. Hiçbir şey olmadık. En geçerli meslek esnaflık. En doğru işi yapmışsın evladım. Şimdi zaten esnafa başka bir şey diyorlar. Ne diyorlardı hanım, hatırlıyor musun? Tamam. Serbest girişimci.
Tabii tabii, evet tabii.
Oğlum ne oluyor sana?
Ay, ya bilmiyorum ki anneciğim.
Ay sakın zehirlenmiş olmasın.
Ay yok canım.
Pasta bayat mı çıktı acaba? Ya ne yapsak, hastaneye falan mı gitsek? Ben çilekli seversin diye düşünmüştüm ama...
Çilekli mi?
Selim'in çileğe alerjisi var.
Ya ben bilemedim ki.
Sen nereden çıkardın ki benim çilek sevdiğimi?
Nereden çıkaracağım? Derya söyledi.
Beni öldürmeye karar verdi sonunda demek.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Selim'le biraz konuşmam lazım da. İşle ilgili.
Buyur, müsaadenizle.
Buyur oğlum. Buyur.
Siz.
Ya sen niye kaşınıyorsun oğlum bitti gibi?
Ya sana ne lan? Allah Allah, ne yapacaksın? Zaman yok. Söyle, niye geldin?
Ya sen de ne evlenme meraklısı çıktın birader.
Oğlum söylesene hadi, niye geldin?
Bak bir bağlantı buldum, herif torbacı. Her haberdar. Bunlar yarın ilk parti malı dağıtmaya başlıyorlar.
Vay ya. Bu ne hız ya. Ne yapıyoruz peki?
Vallahi biz yarın Yiğit'le halledeceğiz. Sen de yuva kuracaksın.
Bak Allah Allah. Ya sorma işte kardeşim. Aldık o pantolonu. Keşke almasaydık ya. Verdiğim paraya değmedi vallahi.
Ne pantolon oğlum, ne saçmalıyorsun?
Evladım ben seni çok merak ettim. İyi misin?
İyiyim, merak etmeyin. Önemli bir şey değil. İlacım var, alırım düzelirim ben.
Lütfen ihmal etme oğlum.
Tamam. Buyurun biz çıkalım.
Çıkalım.
Sen de hadi Ender kardeşim. Sonra gelirsin, yarın konuşuruz.
İhmal etme.
Selim nerede?
E abi yuva kuruyor beyimiz. Bir meşgul ki sorma.
Lan Selim.
Ne yapayım, çağırayım mı?
Yok boş ver. Keyfine baksın. Biz hallederiz.
Evde durumlar nasıl?
Görünürde her şey halloldu. Ama bana anlatmadıkları bir şey var biliyorum. Bir de dün gece kavga edip gelmişler.
Birbirleriyle mi yine ya?
Aman yok. Başkasıyla. İçmişler biraz.
Oh. Nihayet iki kardeş kendine geldi desene. Aman bırak iyi ne olur. Şükür buna da. Ya biz de iki ateş arasında kalmaktan kurtuluruz ya. Bu ne canım? Uzadı da uzadı.
Öyle de işte.
Selamun aleyküm kızlar.
Selim.
Aa, ay oğlum ne oldu suratına senin? Pençe pençe olmuşsun.
Bir şeyim yok Neriman ablacığım. İlacımı aldım. Bir iki saate bir şeyim kalmaz. Çilekli pastanız çok güzelmiş de bir teşekkür edeyim demeye geldim.
Yarasın.
Selim'cim senin çileğe alerjin yok mu? Hani yani kız bilmeden aldı diyelim de sen niye yiyorsun?
Nişanlım elleriyle yedirdi. Elinden zehir olsa yerim, zehir. Kız aklımı başımdan aldı. Ah ah Münevver ah.
Geri zekalı. Sen ilk önce nişanlının adını öğren. Mürüvvet bir kere kızın adı Mürüvvet.
İşte kız artık beni nasıl etkilediyse ayaklarım yere sağlam basmıyor be. Geçtim adını hatırlamayı.
Vallahi kız şimdiden neşenizi yerinize getirdi gibi duruyor. Ama Selim oğlum ya. Yani çok da güzel kız. Hiç mi acımıyorsun?
Niye öyle dedin Neriman abla?
E yavrum sen serserisin sonuçta. Yani senden aile babası olmaz ki.
Nasıl geçti dün gece? Sen tabii böyle hoşur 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 kaşındın kızın karşısında. Karizman çizildi.
Aksine iyi bile oldu. Kız nasıl şefkatliymiş, nasıl ilgilendi benimle bir bilsen. Derya'cığım, senden bir şey rica edeceğim. Nişanlım çeyiz için alışverişe gidiyor da. Rica etsem sen de onunla birlikte gider misin?
Yok artık ya. Höh yani.
Niye? Bir şey rica ettim ya. Ne var kızı yalnız bırakmasan?
Ha, benim de başka derdim yoktu zaten. Derdim başımdan aşkın, ben de şey düşünüyordum. Aman müzeyene gideyim de pazen gecelik bakayım.
Münevver.
Ben giderim. Mürüvvetle. Hı hı. Ben de gelirim. Biz kız kıza çok eğleniriz Derya'yla, değil mi?
Ne oldu sana böyle kelebekler falan? Bu da ayrı bir ruh hastası.
Aman niye? Selim'cim, sen hiç merak etme. Biz senin nişanlını yalnız bırakmayız tatlım.
Sağ ol Kübra'cığım.
Aleykümselam kardeşim. Bir şeyler olacak gel.
Bu mu bizim it?
Ta kendisi.
Hani şerefsize bak. Çocuklara mal satıyor. Hadi hadi. Ender sen dalga mı geçiyorsun?
Dur.
Gayret.
Abi ne oluyor? Abi. Kalk. Lan kalk. Abi.
Kim için çalışıyorsun? Hı? Ben bir daha sormayacağım. Kimin için çalışıyorsun?
Abi vallahi bilmiyorum. Konuş lan. Abi. Abi vurma. Abi.
Ay Mürvet, baksana bu nasıl?
Ay tatlım benim. Onu dünya evine girerken değil, huzur evine girerken giyerim anca.
<laughs> Merak etme, Selim'le evlenince erken çökeceksin zaten. Fazla beklemez gardırobunda.
Sizin tanıdığınız Selim'le benim tanıyacağım Selim bir değil ki.
Bak hemen anlamış kız, görüyor musun? Doğru söylüyorsun. Selim'de kişilik bölünmesi var.
Bak, sizin çocukluğunuz birlikte geçtiğinden dolayı Selim size özenle davranmıyordur. Ama beni direkt müstakbel karısı olarak görüyor. Yani gözümde kral gibi olmak isteyecektir. Göreceksiniz bak, dünyayı ayaklarımın altına serecektir. Pardon. Şunun başka rengi var mı acaba?
Tabii, hemen bakıyorum.
Bu arada erkekler o elinde tuttuğun gibi şeylerden pek hoşlanmazlar canım.
Kübra dışarı çıkalım mı? Almam lazım.
Hem erkekler nelerden hoşlanır? Daha kaç fırın ekmek yememiz gerekir öğrenmek için onu konuşuruz.
Derya, bizim bugün Emir'le evlilik yıl dönümümüz.
Aa, ne çabuk geçti ya bir yıl. Ben Emir'le Kübra'nın nikah şahidiydim de.
Tebrik ederim.
Sağ ol.
Ha, bu arada Selim dedi ki bizim nikah şahidimiz de sen olacakmışsın. Ay, nice mutlu yıllarımızda hep yanımızda olursun inşallah.
İnşallah maşallah. Biliyor musun telaş yapmıştım ben de. Ay dedim 2 dakikadır Mürvet dedim evlilikten bahsetmedi. Acaba acil servise mi kaldırsak dedim. Neyse ki bahsettin kız.
Derya biz çıkalım hadi. Tatlım, biz seni dışarıda bekleyelim. Senin malum işin uzun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.